Evet, Senem hoş geldin. Teşekkür ederiz kanalımıza geldiğin için.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Uzun zamandır konuşuyorduk aslında bunları, değil mi senle?
Ben teşekkür ederim. Aynen. Evet. Covid araya girdi. Bir şeyler oldu.
Covid araya girdi. Sonra ne güzel bir anne oldu Senem çok yakın.
Çocuk var bizde. Bir de bir bebeğimiz var.
Ne zaman, kaç, hangi ay?
Evet.
Mayıs ayının 30'u muydu?
31 Mayıs'ta.
Evet.
Evet, Avustralya'da doğum yapmış bir insanım.
Ben.
<laughs> Bir de öyle bir şeyimiz var.
Evet.
Evet, aslında bununla ilgili de soru sorabilirsiniz
<laughs> Çok güzel oldu.
<laughs>
arkadaşlar. Devlet yardımları olsun. Ben bilmiyorum gerçi, bilgim var mı da o konularda.
Şu anda evet çok aşırı bilgim yok ama belki sonrasında işte Avustralya'da nasıl doğum yapılıyor, ne oluyor, hastane işte prosedürleri neler gibi belki bir şeyler yaparız.
Evet, onunla
Yardımcı olabilirsek gösterebiliriz diyorsun.
Aynen, olmaya çalışırım.
alakalı. Evet, çok güzel. Sen mimarsın.
Evet, ben mimarım.
Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler.
Türkiye'de 4-4,5 yıl kadar mimarlık ya.
Şöyle bir şey tutayım. Ses biraz kısık geliyormuş da.
Öyle mi?
O yüzden <laughs> sana öyle vereyim dedim.
Pardon.
Tam çok yaklaştırma da. Okay, ben tutarım, ben tutarım.
<laughs>
<laughs> Yiyormuş.
Tüyü çok tatlı.
Tatlı gibi. <laughs>
<laughs> Sergen'in kafası bu.
Tamam, ben anladım.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Bizim kedinin kafasına benziyor bu da.
<laughs>
Kusura bakmayın.
Türkiye'de 4,5 yıllık bir deneyimim vardı. Sonra işte eşimle Avustralya'ya gelme kararı aldık. Geldikten sonra
Pardon, hangi üniversite? Türkiye'den?
Zonguldak Karaelmas olarak girmiştim ama şu anda ne üniversitesi bilmiyorum. Birkaç sefer isim değişti.
Değişti mi diyorsun? <laughs>
Eskiden caddelerin ismi değişirdi her dakika. Şimdi şey.
Karabük olarak mezun oldum.
Evet.
Ama şimdi galiba yine ismi değişti. Yani birkaç sefer isim değişikliği oldu.
Tamam.
Tamam, şimdi şöyle bir şey var. Mimarlığı Türkiye'de biz normalde 4 yıllık bir okul olarak bitiriyoruz. Bachelor's degree diyelim.
Evet.
Buraya geldik. Ben burada tabii ki Türkiye'deyken çok aşırı bir araştırma durumum olmadı. Çünkü Avustralya bizim için sonradan alınan bir karardı. Ve daha çok eşimin üzerine yoğunlaştığımız için ben geldiğimde hallederim gibi düşünmüştüm. Ama maalesef buraya geldiğim zaman karşımdaki tablo bambaşkaydı.
Öyle kolay değil herhalde.
Çünkü belki denkliği en zor alınabilen bölümlerden bir tanesi mimarlık.
Öyle mi?
Kesinlikle. Bir doktorluk diyeyim, iki mimarlık diyeyim, üç eczacılıktır muhtemelen.
Büyük ihtimal.
Evet, bu üçü çok zor.
Doktorlukla eczacılık zaten biraz zorluğu vereceğinden eminim yani.
Yani benzer. Yine o ilaç, o neyse o kısım,
Pelin bunları bize iyi anlatmıştı zaten.
Evet.
evet, o kısım işte neyse o bayağı bir zor oluyor. Şimdi şöyle bir şey, mimarlık Türkiye'de 4 yıl. Burada mimarlık 2 yıl bachelor's ve 3 yıl master's olarak geçiyor. O yüzden okul toplamda 5 yıl. Ama bu 5 yılla okul bitmiyor. 5 yıl hayır olamıyorsun.
Mimar olamıyor musun? 5 yıl
Hmm.
Evet, 5 yıl okuduktan sonra master yapmış, bachelor's degree'si olan bir vatandaş oluyorsun ama kesinlikle mimar
okuduktan sonra. Vatandaş oluyorsun o.
Üniversite mezunusun.
olmuyorsun.
Peki ne yapabiliyorsun o diplomayla?
Evet, ne yapabilirsin? Normal bir draftsman, yani çizimci olarak bir mimarın yanında çalışabilirsin. Ya da çizim yapılan herhangi bir fabrikada çalışabilirsin gibi. Kendine çalışabilirsin. Ama şöyle bir şey gerekiyor. Registration, yani Türkiye'de de biz gidip mimarlar odasına başvuru yapıyoruz ve bir imza yetkisi alıyoruz.
Hmm.
Mimarlık yapabileceğimize dair. Burada da aynı şey söz konusu. Ama burada gidip ben mimarım, hadi beni register yapın diye bir şey yok. Öncelikle <clears throat> ne kadardı? 2 yıl mıydı? 1 yıl mıydı? Bir mimarın yanında intern gibi, yani çok düşük ücretli bir şekilde bir intern dönemi geçiriyorsun. Ondan sonra da sınavlar var. 2 aşamalı bir sınav. O sınavı geçmen gerekiyor. Bu süreç uzun bir süreç. Yani 3 yıllık bir süreci de sırf bir sınavı geçmek ve işte tecrübe kazanmak için harcıyorsun. Ve o sınav kolay bir sınav değil. O sınavı geçtiğin zaman bir registered architect oluyorsun.
Bayağı bir
Oo, bayağı zormuş ya.
Çok zor yani <laughs> ölüm.
<laughs> ölüm yani.
Harbiden bayağı.
Ha, bir de şöyle bir durum var.
<laughs> Yok, önemli değil, önemli değil.
Ben tutabilirim.
Ben keyifle dinliyorum bunu.
<chuckles>
Bir de Türkiye'de hani 4 yıl okudum, burada 5 yıl. Yani birbirini tamamlamıyor.
Tamam, tamamlamıyor evet.
Zaten emin olabilirsiniz. Tabii Yıldız Teknik, İTÜ gibi okullardan mezun olduğunuzda belki tabii İngilizce olarak daha iyi okullar olduğu için derslerin birbirine denk düşme olasılığı çok daha fazladır diye düşünüyorum.
Hmm.
Anadolu okullarında belki o kadar şey düşmüyor. Dersler birbirlerine denk düşmedikleri için burada çok büyük sıkıntı yaşayacaksınız. Yani ders isimleri birebir denk düşmesi gerekiyor.
Mimarlar.
Yoksa o dersler kabul görmüyor.
Yani içindeki detayların önemi yok mu yani?
Hayır, hiçbir önemi yok. O ders denklik aldığınız zaman, yani okuldan mezuniyet belgenizi aldığınız zaman dersler, evet, transkripte yazan işte atıyorum mimarlık başlangıcı 1 diyor mesela.
Transkript.
Buraya geldiğinde aynı şey yazması lazım. Mimarlık başlangıcı 1 İngilizce olarak.
Hmm.
Yani o ders, o dersi o şekilde.
Yani sen bunları aştın mı yani? Nasıl oldu?
Hayır, aşmadım.
Aşamadın değil mi? Bu sıkıntı oldu değil mi?
Ben baktım ki olmayacak. Zaten master yapmam gerekiyordu.
Bu da servet.
4 yıl, 5 yıl olayı birbirini tutmadığı için.
Hmm.
Ben Türkiye'deyken master yapmamıştım. O da öyle kaldı. Burada master yapmak çok pahalı malum.
Çok, kaç para özellikle mimarlık üzerinde
Evet, maalesef.
Şu anda <chuckles> 45.000 dolar yıllık.
servettir. Yıllığı.
Oo, harbiden.
Evet.
O, 2 yıllık mı?
<chuckles> 3 yıl master.
Of.
Bayağı servet veriyorsun ya o zaman desene.
Yani mimarlık işi burada birazcık zor gibi yani anlaşılan bayağı bir.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Bizim bir tanıdığımız benden daha tecrübeli, 10 yıl tecrübesi olan ve bu arkadaşımızın yurt dışı tecrübesi vardı.
Evet.
Çok güzel şantiyelerde çalışmıştı. Gerçekten iyi bir mimar. İngilizcesi de güzeldi. Bu arada İngilizce de çok önemli.
Evet.
IELTS'ten 6,5 üzeri 7 almanız gerek ve Mimarlar Odası'na AACA buradaki ismiyle oraya gittiğiniz zaman onlara bir sunum yapıyorsunuz. Ben bu işlerde çalıştım, bu okulu bitirdim, işte yaptığınız öğrencilik projeleri hepsini İngilizce olarak orada bir kişiye söz olarak anlatıyorsunuz.
Hmm.
<chuckles> Yani hiç gerçekten mimarlık burada bir ölüm. <chuckles> Onu söyleyeyim.
Ya evet. Ondan sonra daha bir de iş bulma aşamasına gireceksiniz.
Hani
Her şey geçildi.
ha,
Ondan sonra bir iş bulma aşaması geliyor değil mi işin içinde?
aynen öyle. Ama yani iş bulma aşaması sen o registered olduktan sonra kesinlikle iş bulursun. Onun için bir kesinlikle sorun yok.
Ha.
Yani mimarlık işi burada, evet, mimarlık işi burada kesinlikle bulursunuz.
İş konusunda sorun diyorsunuz yani.
Çok güzel, benim takip ettiğim firmalar var mesela. Sürekli yeni mezun olmuş ya da bitirmek üzere olan öğrenciler arıyorlar. Mesela evet, burada öyle bir güzellik var.
Bitmeden bile arıyorlar yani.
Okulunuz daha bitmeden siz burada okuduğunuz için, buranın bir öğrencisi olduğunuz için, burada master yapıyorsanız tabii ki, çok rahat bir şekilde iş bulabilirsiniz.
Hmm. Ama sen de buldun. Bayağı çalışın mimar olarak.
Ben mimar olarak çalışmadım.
Mimarlık firmasıydı ama.
Benim patronum yok,
Çizim yapıyordun değil mi?
Ama sen buradan şey almadın mı?
müteahhit.
Ha müteahhit tamam.
Denklik aldın mı sen?
Denklik, şimdi şöyle bir şey. Denklik aldım ama denkliği ben AACA yani Mimarlar Odası'ndan değil, VETASSESS'ten aldım. Interior Design olarak. Yani
Ama bu önemli şimdi.
Ha
Türkiye'deki
Buraya gelen kişiler de bir şey yapamıyorsa hani diğer bir kapı olduğunu en azından bilmeleri
iç mimar gibi. Ha. Hmm.
evet.
gerekiyor. Sen mimar tamam.
Onu da nasıl aldım? Ben bir mutfak firmasında çizimci olarak çalışıyordum. İlk önce Architectural Draftsman olarak bir başvuru yaptık. Sonra baktık o çok mantıklı olmuyor. Ondan sonra Interior Design'a olur mu dedik. İşte şirket size bir yazı veriyor. Burada çalıştığımdan dolayı verdiler daha doğrusu. İşte Senem Günay işte burada Interior Design olarak şu kadar yıldır çalışıyordur diye. Tecrüben de zaten mimar olduğu için Interior Design olarak çok rahat alabiliyorsun.
Oo, anladım.
Yani öyle bir şey var ama interior design olmak sana bir şey katmıyor. Çünkü yani göçmenlik şeyinden buraya gelmek istiyorsanız maalesef ki o listenin içerisinde değilsiniz.
Interior design içinde değil miydi?
Eyalet sponsorluğunda yok.
Tamam.
Kendin başvuramıyorsun.
Sanırım rural area'lardaki o şeylerde oluyor.
Ha, taşra ve kırsal bölge.
Aynen, kırsal bölge.
Taşra ve kırsal bölge diye geçiyor. Onu takip etmemiz lazım, evet.
Aynen, ona bakmak lazım. Ya, o da çok zorlayıcı bir şey açıkçası. Çünkü kırsalda da <chuckles> interior designer olmak, yani orada zaten bir benzinlik 3 tane de <chuckles> ev var.
<chuckles> Değil mi?
Değil mi ya?
Evet, evet. Orada başka bir
Oralarda çok küçük yerler.
Yani o çok zor bir ihtimal.
biraz karamsar bir şey tablo aslında.
Biraz değil, bayağı karamsar bir tablo.
Yani burada okuyup bitirmeden yapmak çok zor diyorsun. Yani genç bir arkadaş gelip burada ancak mimarlığı okuması lazım.
Aynen. Ama mesela şöyle arkadaşlarımız var. Kıbrıs'ı bilmiyorum. Acaba Kıbrıs'ta mimarlığı kaç yıl okuyorsunuz? O tartışılır. Kıbrıs'ta bitirenler olabilir belki. Çünkü Avrupa okullarında bitirenlerin denkliği buraya uyuyor.
Hmm.
Hmm.
Evet, tanıdığım bir arkadaşımın eşi Bulgaristan.
Evet.
Bulgaristan mıydı? Evet, oralardan mezun. Kızın şeyi buraya uydu arkadaşımızın.
Ve aldı.
Evet, aldı ve burada mimar olarak çalışıyor.
Süper. Çok çok iyi şanslı bir arkadaş herhalde.
Aynen. Ha, onun dışında hiç mi iş imkânı yok? Kesinlikle iş imkânı var. Yani biz AutoCAD biliyoruz, işte birtakım çizim programları biliyoruz. O çizim programlarıyla birçok yere başvurup İngilizceleri de iyiyse iş bulabilirler.
Kullandığınız programlar AutoCAD. Hangilerini kullanıyorlar Avustralya'da? Özel bir program var mı? Türkiye'den farklı bir program var mı?
Türkiye'den farklı bir program yok ama genel olarak Revit kullanılıyor. Mimarların şu anda en favori programlarından bir tanesi. AutoCAD zaten herkes bilir.
Çizim.
Revit kullanılıyor, Photoshop kullanılıyor. İşte görselliği arttıracak ne kadar program bilirseniz o kadar kâr zaten, öyle söyleyeyim.
Hmm. Vallahi evet.
Program bilmenin zararı olmaz diyorsun yani de.
Aynen öyle.
Bayağı bilgi verdim bize bugün. Biz sana başka şeyler de soracağız. Çalışma şartları, Avustralya ve Türkiye arasındaki çalışma şartlarını nasıl görüyorsun? Senin görüşün nedir?
Evet, yani Türkiye'de tabii ki mimarlık özellikle büyük şehirlerde çalışıyorsanız genellikle mesela işte gökdelen projeleri, daha yüksek konut, yüksek katlı konut projeleri şeklinde ilerliyor. Ya da ne bileyim, o tabii ki iş bulma şeyinize bağlı, imkanlarınıza bağlı. Ama burada residential, yani daha alçak katlı, daha ne bileyim büyük projeler, kendi tasarımlarınızı, çünkü mimarlık okurken yani bir hevesle okursunuz, işte öyle şeyler yapacağım, bunları yapacağım falan ama mezun olduğun zaman maalesef birisinin yanında onun verdiği ölçülerden bunu
Değişti biraz galiba.
Projeleri yapıyorsun.
yapacaksın, bu küçük kutuyu bir eve çevireceksin diye kalırsınız ama burada çok farklı, çok böyle istediğin, hayal ettiğin şeyleri yapma şansın var. Evet var. Ama dediğim gibi işte kesinlikle <chuckles> Türkiye'den geliyorsanız burada bir master okumanızın faydası olur.
Master'da evet, yani neydi? Yılda 45 bin dolar değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet. Ha, az önce konuşmuştuk, o tanıdığımızın işte yurt dışı deneyimi vardı. Arkadaşımız master yapmıştı.
Hı.
Türkiye'de master yapmıştı.
Bir şekilde dersleri denk düşürdü. Çok uğraştı. 2 yıl kadar uğraştı. Burada kaldı. 2 yıl uğraştı. Dersleri denk düşürdü ama sınavdan geçemedi.
Aa, bir de sınav vardı değil mi?
Oo.
Hem yazılı hem sözlü sınav var.
Bu denk düşürmek nasıl oluyor? Yani burada ekstradan dersler alması mı?
Burada ekstradan sana ders vermiyorlar. Ben
Ha bak şöyle bir şey vardı. Ben kendimde örnek veriyorum. Ben öğretmen olarak geldim de burada işte transkriptimle burayı eşleştirmiştik.
Evet.
Mesela stajda 100 saat eksik kalmıştı Türkiye. Burada adamlar demiş ki hani stajda 100 saat yaparsan ne bileyim şu ya birkaç tane ders tutmamıştı.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Onları tamamlarsan biz sana bu denkliği verebiliriz gibi bir şey çıkarmışlar karşıma.
Evet.
Ha burada olmuyor mu yani bu şey için, mimarlar için?
Ya şimdi oluyor da o kadar eksik kalıyoruz ki. Şimdi o
Ha mecbur okumuş gibi bir şey mi oluyor sonra?
ben hatta daha yeni aradım. Bu Open University'ler daha yeni çünkü şeylerini kapattılar. Hala alıyorlar. Tekrar bir şansımı deneyeyim dedim. Bir fiyatları da sorayım, merak ettim açıkçası. Hani okullar ne kadar gibisinden. 3 yıl master yapmanın dışında bana söylediği şey şu oldu.
Evet.
Hala eksik dersleriniz görünüyor. Hani hala tamam, ben bachelor'ı bile tamamlayamıyorum. Yani burada 2 yıllık bachelor'a bile denk düşemiyorum.
Allah Allah, çok enteresan değil mi ya?
Evet.
Arkadaşım mimarlık <laughs> bir tarafta 4 yıl okuyorsun, bir tarafta 2 yıllık şey var.
Aynen öyle. Ya adam diyor ki hala diyor o arada şey var.
Demek ki tutmuyor birbirlerini herhalde ya, yoksa
Yine birkaç tane unit alman gerekiyor ve unit başına 4200 mü 4300 mü öyle bir rakam para ödüyorsunuz. Ve bir sezon yani bir şey 12 tane ders var. Hesaplayın. İşte 46 bin, 48 bin öyle bir rakam yapıyordu.
Evet.
o bayağı fazla.
Peki sana maaşlar ne kadar biliyor musun mimarların?
Maaşlar şöyle, yeni mezun bir mimarsanız bir çizimci olarak başlayacaksınız. 50 binden 70 bin arasında ilk başlangıç rakamınız olur.
O yelpaze bayağı geniş. 50 ile 70 bayağı.
Evet, 50-70 arasında bir şey bulabilirsiniz. Sonrasında da zaten tecrübenize bağlı olarak 80 bin, 100 bin öyle ilerler.
Değişiyor. Kendi işini
Yine kendi yerine
Kendi işini yaparsan o bambaşka.
yaparsan zaten uçabilir.
o artık onun sınırı yok.
Onda onun sınırı yok ki. Onda batabilirsin de
Batabilirsin.
Aynen öyle.
Yani o
zengin olabilirsin.
Ama burada kolay kolay batmazsınız.
evet aynen öyle.
Yılmaz Uçar demiş ki orada Revit yaygın mı acaba demiş.
Evet.
Şunu bir sorayım demiş.
Evet, burada en çok kullanılan program Revit.
Evet.
Hmm.
Revit yaygınmış Yılmaz.
Peki genç arkadaşlara Avustralya'ya gelin der misin?
Avustralya'ya gelin şöyle diyebilirim. Dediğim gibi biraz iş tecrübeniz mutlaka Türkiye'de olsun. Bir yıl dahi olsa orada bir tecrübe geçirin. Bir çalışmışlığınız olsun. Buraya gelmeden önce kendinize güzel İngilizce bir portfolyo hazırlayın. Çünkü buraya geldiğinizde vaktiniz olmayabilir.
Öyle mi? Hmm.
Tabii iş güçe dalacaksın mecbur.
Evet, işe güce dalacaksın.
Hayatta kalma şeyin var tabii.
IELTS'i lütfen gelmeden, buraya gelmeden alın.
Hayat mücadelesi.
Çünkü o işlemler çok uzun sürüyor. Yani başvurdum bitti değil. Ve karşınızda Mimarlar Odası'nı yani AACA'yı aradığınız zaman bir muhatabınız yok. Tek yaptıkları şey lütfen siteye girin, işte yükleyin, kabul olmazsa olmaz. Ve bu yükleme aşamalarının hepsine teker teker para ödüyorsunuz. Yani bir şeylere para öde, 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 <chuckles> öde, kabul olmaz.
Ve muhatap bulamıyorsun yani o
Aynen, aynen. Yani gelin diyorum ama master yapmak isterseniz kesinlikle gelin.
mimarlar için biraz sıkıntılı o zaman. Hı.
Onun için diyecek bir şey yok.
Ha.
Ha, interior design olarak ben mutluyum. Başka yollarla, başka bir vize türüyle geleceğim diyorsanız o zaman da gelin. Kesinlikle iş var. Hem de çok iş var. Interior design olarak hatta daha çok iş var diyebilirim.
Daha çok iş var.
Evet.
Evet. Çünkü yelpazesi çok geniş interior design olduğunuz zaman. Yani her zaman iş var ama dediğim gibi
Önemli olan bulabilmekle şey denkliği alabilmek diyorsun yani.
evet.
Sıkıntı orada.
Ama kesinlikle gelmeden önce İngilizce portfolyo, İngilizce olarak kendinizi hazırlayın. Dediğim arkadaşımın İngilizcesi çok düzgündü. Hep yurt dışında çalışmıştı ve orada sözlü sınava girdiği zaman İngilizcen kötü demişler. Ve sırf o yüzden o sınavdan bırakmışlar.
Yani onu biraz yakmışlar orada zavallıyı o zaman ya.
Yani <chuckles> çok zor.
Düşünsene.
Evet.
Olabilir.
Maalesef.
Bakalım başka neler varmış. Maaşı sorduk.
Tamam.
Çalışma şartlarını da zaten söylemiştin herhalde, değil mi? Güzel. Peki senin eklemek istediğin bir şeyler var mı? Ondan sonra sorularımız varsa onları alalım. Burak, var mı sorularımız?
Direkt Senem'e yok aslında ama genel olarak soracağım size yani ikinize.
Sor olsun.
Şey, sen devam et.
Yani
Tabii ben bir okuyayım önce.
dediğim gibi ben buraya geldiğimde hani mimarlık yaparım düşüncesiyle gelmişim. Çok da isteyerek hani geldim. Ama şöyle bir şey de var. Yine bizim gibi mesela eş durumuyla geliyorsanız ve işte permanent aldıysanız, vatandaş olduysanız okulların size sunduğu burslar var mesela. O burslardan faydalanıp da sonrasında master yapabilirsiniz. Öyle bir şey olursa da yine zamanınız boşa gitmemiş olur.
Evet.
Yani erken yaşta gelip özellikle genç arkadaşlarım için söylüyorum. Hani evde birisi çalışıp diğerine destek olabilecekse, bir kişi okuyabilecekse sonrasında güzel getirisi olan bir meslek ve çok da severek yaparsınız.
Evet.
Yani Avustralya'da mimarlık yapmak gerçekten zevkli bir iş. Çok da güzel insanlar tanırsınız. Güzel bir çevreniz olur, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Evet,
Süper. Valla teşekkürler. Biz bayağı bilgi aldık.
bir şey
Ben mimarlığın bu kadar zor denklik aldığını bilmiyordum ama yani.
Ben de bilmiyorum istersen.
maalesef.
Özellikle Türkiye'de. Mesela İngiltere'den gelsen bu sorunları yaşamayabilirsin yani çoğunu.
Aynen öyle. İngiltere'den gelirseniz yaşamazsınız.
Bu acaba bütün okullar için geçerli mi?
Türkiye'deki.
Mesela Bilkent'ten ya da ne bileyim başka bir tane bir soru değil de bir şey vardı bak burada okuyayım şunu istersen.
Dedim ya yani şey hani ODTÜ Yıldız Teknik ve İstanbul Teknik ben bundan ayrı tutuyorum ama yine de 4 yıl ve 5 yıl olayı birbirine denk düşmediği için saatten kaybettiğin için yani o
O,
Hmm.
şey tutmadığı için zaten olmadı yani o iş.
Burada Özgür demiş ki iyi EUAC sertifikasyonu olması gerekiyor okulun.
hı.
Bu da İTÜ, ODTÜ, Bilkent, Koç Sabancı gibi üniversitelerde veriliyormuş.
Var işte dediğim gibi. İşte değil mi? O konuda onu bilmiyorum.
ABET denkliği istiyormuş yani.
Evet.
Gene de rekabet istiyormuş.
Peki Avustralya'daki en iyi üniversiteler hangileri bu mimarlık konusunda master yapmak için? Hangilerini tercih etmeli dostlar? Gelmek isteyen olursa koskoca ülke gelmek isteyen de olacaktır belki.
Valla şu an çok popüler olacak ama RMIT Melbourne'deki güzel bir okul.
Hmm.
Yani hani tasarım olarak ne bileyim yaptıkları projeler güzel. Deakin güzel bir okul. Çok da yabancı, yani Avustralyalı değil ama yabancı kökeni var. Yani göçmenlerin geldiği bir okul. Özellikle Asyalılar mimarlık konusunda daha başarılılar, onu söyleyebilirim.
Öyle mi?
Evet.
Baskınlar yani o konuda.
Evet, baskınlar.
Onların baskın olmadığı şey mi var? Her konuda zaten adamlar
Değil mi yani?
Evet.
bağımlı.
Ama o kadar çoklar ki %1'i baskın olsa zaten
<laughs>
Aynen.
dünyayı bastırıyor adamlar yani.
Ve programlara yani çok hakimler, öyle söyleyeyim. Olayı zaten artık teknoloji götürdüğü için.
Türk firmaları var mı büyük Türk firmaları?
Burada birkaç tane çok güzel Türk firması var.
Öyle mi?
Kendi ismiyle evet mimarlık ofisleri var.
Hmm, güzel.
Evet. Bir tanesini hatta
Söyleyebilirsin, sorun değil burada. Yani isimleri.
araştırıp bakabilirler. Google'da zaten Türk Melbourne'deki, biz Melbourne'de yaşadığımız için söylüyorum.
Sidney'de de olabilir, evet.
Buradaki evet Türk şirketleri diye girdikleri zaman görürler, ödüllü projeleri var.
Oo,
Hatta Çorum Parkı'nı biliyorsunuz bizim buradaki.
evet. Ya Çorum Parkı dediğimiz o aslında Coburg
Oradaki <chuckles>
Coburg Lake.
Lake de.
Coburg Lake.
<laughs> Aynen.
<laughs> Türkler ve Çorum Parkı diye varız.
<chuckles> Ama Çorum Parkı.
<laughs>
Oradaki bir heykelimiz var bizim.
Evet.
O heykel mesela yine bir Türk mimarın oraya.
Bu ben de öyle deyince parkı yapan firma şey diyeceksin zannetmişim ilk başta da Türk öyle mi hepsi?
Yok yok. Evet.
Ne güzel, çok güzel.
Türk, şimdi ne bileyim ne var? Okul, çok büyük okul projesi yapan Türkler var. İşte okul, hastane projeleri yapanlar var. Büyük Türk firmaları var.
Görüyor musun Burak?
Ben böyle isim isim bir şey saymak istemiyorum burada.
Evet.
Tamam oldu.
Ama siz girdiğinizde bulabilirsiniz.
Sana bir soru... Pardon.
Var mıymış soru?
Sana bir soru gelmiş ama yanlış isme gelmiş. Bizim Dilek sürekli programa katıldığı için Dilek'le karşılaştı.
He.
Neyse.
<chuckles>
Senem diyelim oraya. <laughs>
Dilek, neyi karıştırıyorsun?
Diyor ki çalışma saatleri nelerdir?
<chuckles>
Mesai konusunda ücret alıyorlar mı? İş yoğunluğu nasıldır? Türkiye'de iş yapan kişilere daha da iş yüklüyorlar. Orada da aynı mıdır? Diye Nedim soru sormuş.
Üzgünüm kardeşim. Mimar olduğun zaman kaçışın yok diyormuşum.
Hep çalışıyorsun ha öyle mi?
<chuckles> Hep çalış, hep çalış, hep çalış. <chuckles>
Sabahlara kadar projeye yetiştir. <laughs>
Şöyle bir şey. Genellikle mimarlık ofisleri biraz daha geç başlar. <chuckles> Türkiye'de de aslında ofisler biraz geç başlar. 9-5 aralığında normal çalışma saatleri, genellikle ofisler cumartesi çalışmıyorlar. Ve en fazla fazla belki cumartesi öğlene kadar çalışırsınız ama zannetmiyorum. Yani tanıdığım insanlar, hayır yok, yok pazar günü çalışma yok.
Pazar zaten iş yok.
Şantiyede çalışmıyorsanız. Bu arada hep ofis gibi konuştuk aslında ama Denklik alırken yine o denkliğe gelecek olay. Construction yani inşaat sahasında çalıştıysanız yine durum değişebilir. Yani dersen ki ben ofis işi istemiyorum, hani bir projeye imza atmayacağım, şantiye şefi olmak istiyorum diyorsan yine denkliğini başka bir şeylerden araştırıp bulmanız gerekiyor. Alıp farklı bir denklik alıp da burada bir iş hayatını oluşturabilirler.
Çok iyi ya.
Evet, Construction Manager diyelim mesela.
Vallahi
Onu araştırabilirsiniz. Burada
construction.
Construction Manager.
Construction Manager olmak biraz biraz değil, bayağı daha kolay.
İnşaat müdürü mü? Ne oluyor? Türkçesi ne oluyor? İnşaat müdürü mü?
Construction
Ne oluyor?
Şantiye şefi gibi bir şey mi oluyor?
şantiye şefi gibi bize denk düşüyor.
Ama öyle bir şey mi var? Eğitim şeyi mi var?
Construction Manager olmak için
O TAFE herhalde değil mi? TAFE programı.
aynen
Ben
Ya TAFE
TAFE programı 2 yıllık bir diploma programı.
hatırlıyorum ama bayağı çünkü şey uzun da bir şey değil. Evet. Aynen.
Bunu yapabilirsiniz ve iş olanağı kesinlikle var. Çok düşük rakamlarla başlıyor diye üzülmeyin. Öyle başlar. Ama 2 yıl çalışırsınız ve kendinizi çok iyi
yetiştirirsiniz.
Gösterebilirsiniz.
geliştirirsiniz ve ondan sonra çok iyi yerlere gelebilirsiniz.
Senem, burada alınan diplomalar dünya çevresinde tanınıyor mu? Veya buradan alırsanız Türkiye tabii evet.
Çok enteresan bir şey söyleyeyim mi? Ben Kanada'ya bakmıştım. Buradaki diplomam Kanada'da geçmiyor.
Ciddi misin sen?
<laughs> Hayır,
Geçmiyor mu?
<laughs> Geçmiyor.
geçmiyor.
Allah Allah, enteresan. Bir de Kanada geçmemesi enteresan. Birbirlerine çok yakın ülkeler ya
<laughs>
Ya bu mimarların ne çektiği böyle ya
genelde böyle.
Ha, burada ne geçiyor?
oradan
New Zealand'daysanız buradaki geçiyor.
onların standartı.
Japonsanız geçiyor. İşte Avrupa'daki birkaç ülkeninki geçiyor.
Türkiye'de, buradaki Türkiye'de geçiyor mu? Arkadaş burada okudu. Öyle veya böyle dönmek istedi. Olur yani insan hali.
Kardeşim burada okudun, niye Türkiye'ye dönüyorsun?
<laughs>
Yani insana sorarlar.
<laughs> Ha diyelim ki kalamadım burada.
İnsana sorarlar.
Diyelim geldi arkadaşlar.
Ama ben bu soruyu almak isterim. <laughs>
Tamam almayayım. Bu soruyu sormadık. Buraya
Ya muhtemelen geçer abi. Sonuçta
Geçer geçer. Herhalde geçer. Valla bilmiyorum. Yalan yok.
ya mimarlık çok farklı bir şey.
bir yer sordu.
Burak, kendini inanılmaz derecede yetiştirmen lazım.
Evet.
Yani her ülkenin mimarisi farklı, değil mi? Yani beklentisi de farklı
O yüzden zaten her yerde fark
Zaten
oluyor.
ediyordur abi.
olay orada. Yoksa çizim zaten evrensel, programlar evrensel. Tek sorun işte Avustralya standartlarını öğrenmek. Çok da zor bir şey değil. <laughs> Şu kadar bir kitabı var. <laughs> Oradan karıştırıp <laughs> standartlara bakabiliyorsun.
<laughs> O kadar standart. Başka var mı hocam sorulardan?
Ferit Bey burada abi. Sevgili Dunyasal ailesi, sistem dünyanın her yerinde aynı. Önce ülkelerin iş gücünü korumak. Türkiye'den gelen yabancılar için de sistem aynı. İş bulmak, kabul almak, eğitiminizi kabul ettirmek çok zor diyor.
Ha, peki ben dedim ya hani interior designer oldum. Yani ben ne yapıyorum? Ben bir mutfak fabrikasında çalıştım 5 yıl kadar.
Evet, bayağı çalıştın sen orada.
Evet, çok uzun <laughs> zaman. Hala da onlar tarafından yani onların yanında çalışıyor görünüyorum ama annelik iznindeyim şu anda.
Evet. Türk firması mıydı?
Evet, bir Türk firması. Tesadüfen geldiğimizde bir tanıdık vasıtasıyla buldum ve öyle devam ettim.
Tanıştınız.
Çok da severek hani yaptım, çalıştım.
Dediğim gibi işte ilk başlarda biraz düşük maaş alabilirsiniz ama sonrasında kesinlikle getirisi size Avustralya'da çok büyük. Burada senior olmak, yani deneyimli olmak Türkiye'deki kadar zor değil. Burada 1-2 yıl tecrübe kazandığınız zaman kendinize güveniniz varsa çok rahat başka firmalarda işte başka bir firmaya geçtiğinizde iyi bir zıplama yapabilirsiniz, iyi bir maaş alabilirsiniz.
İş bu.
O yüzden Türkler de çalışkan oldukları için diğer ülke insanlarına göre daha şanslı buluyorum. Öyle diyeyim.
Öyle mi diyorsun? Birisi demiş ki Salih Gökay demiş ki Avustralya'daki ev fiyatları neden Amerika'dan daha pahalı demiş. Yani biliyorum senin o alanda belki çok şey değildir de.
Şimdi Amerika'da
Maliyeti mi pahalı acaba?
Tabii
maliyet olarak şöyle bir şey var. Amerika'da ağaç var. En basitinden orman var.
öyle mi? Burada da var ama.
Burada okaliptüs var <laughs> genel olarak.
Ha, iş yapmıyor mu onlar?
He, yer, olmuyor mu ağaç?
Şöyle bir şey, Avustralya'da işçilik çok pahalı. Amerika'da işçilik daha düşük. Burada malzemenin çoğu hemen hemen hepsi yurt dışından geliyor.
Çünkü malzeme yok.
Aynen.
Evet yani.
Bütün hepsi şu anda mesela inşaat Covid başladığında durdu. Bir anda kala kaldı. Trust yani bu tahta dikmelerimiz işte
Çünkü
Evet.
inşaat için onların hepsi Endonezya'dan, Malezya'dan geliyordu yani. Onlar ne bileyim demir Çin'den geliyor.
Demir buradan çıkıyor ama.
<laughs> Ne fark eder?
Ha, orada yapılıyor.
Sonuçta işletmesi Çin'e ait.
İşletiyor. Tamam, anladım. Peki ağaç yani okaliptustan pek bir şey çıkmıyor diyorsun öyle mi?
Okaliptüs çok güzel yanıyor ama maalesef bir şey çıkmıyor.
<laughs> Ve biz de şu anda dışarıda yaktığım ateş
vallahi değil mi ya? Anca duman
Evet.
okaliptusla açtık.
Evet.
atıyor.
Evet.
Havai fişek gibi patlıyor ama maalesef başka bir şey olmuyor.
Evet. Bu da tabii ki fiyatlara yansır tabii ki.
Evet.
Sen her şeyi yurt dışından alırsan olacak.
En büyük şey de işçiliğin tabii ki Amerika'daki işçilikle neredeyse iki katı burada maaş alıyorsun.
Bu da çok farklı bir şey. Biz Amerika'yı biraz daha yani kafa kafa gibi geliyordu bana ama değilmiş demek.
Ama onların doları da biraz daha değerli olduğunu düşünürseniz gene aynı şekilde olur.
Biz onun baştan bir karşılaştırmasını yaptık. Burası kesinlikle daha fazla işçilik.
Evet, o yüzden evlere de daha fazla para veriyoruz yani.
O yüzden de evlere yansıyor.
Özgür demiş ki ben de Çorumluyum demiş abi.
Çorumlular.
Çorum Park.
Ben hayatımda bu kadar Çorumlu görmedim.
<laughs>
<laughs>
Melbourne'e özellikle Çorumlu basmış.
Taner demiş ki hayırlı yayınlar gençler, sponsorluk elde eden kişi babası ve annesinin yanına aldırma imkanı var mı? Seninle pek alakası yok ama ben genel olarak soruyorum yani şimdi.
Ben bilmiyorum. <laughs> Ben
Abime
<laughs> Onu
bilmiyorum.
sorayım dedim o soruyu.
sonra cevaplarız biz.
Aslında yani seninle alakalı çok bir soru göremedim.
Bakalım Senem.
Aa, çok şu an ben çok üzüldüm.
Lütfen Senem'e soru sorun.
<laughs> Niye soruyorsun?
Size <laughs> niye sormuyorsunuz?
Nedim demiş ki selamlar,
<laughs> Şimdi böyle dedin. Şimdi 5 sorular gelecek.
elektronik mühendisiyim. Endüstriyel otomasyon alanında 4 yıl yazılım tecrübem var.
Endüstri.
Dil okulu ile gelmeyi düşünüyorum.
Gel.
Bir, şu anda oraya gelmek mantıklı mı? İki, dil öğrenene kadar iş bulmak sıkıntı olur mu?
Şu anda gelmek çok daha mantıklı.
Evet, güzel.
Çünkü okullar öğrenciye ihtiyaç duyuyorlar. Arkadaşlar geldiğiniz zaman pahalı dil okullarına gitmeyin. Çok ucuz dil okulları da pahalısıyla aynı <chuckles>
Var.
Aynen.
işi görüyor.
Yani para gider yani boş yere.
Evet. Belki şöyle bir şey de söyleyelim. İngilizceniz çok iyi değilse bile geldiğinizde ve dil okuluyla geliyorsanız kesinlikle hemen bir süre geçtikten sonra intermediate level diyelim. Ondan sonra hemen IELTS'e çevirin kursunuzu. IELTS İngilizceyi size çok çok daha iyi öğretiyor. Öyle söyleyeyim. Hem sınava hazırlanmış oluyorsunuz.
Ve direkt hedefe gidiyorsun teknik olarak.
Aynen, direkt hedefe gidiyorsun ve IELTS'i burada yapacağın için IELTS sınavını konularda Avustralya ile alakalı olacak. O yüzden hem burası hakkında bilgi öğrenmiş oluyorsunuz, hem sınava hazırlanmış oluyorsunuz, hem de İngilizceniz gelişir. Kesinlikle pahalı bir dil okulu daha iyi olur diye gelmeyin. Ucuz okulları tercih edin.
Senemciğim seni göndermek zorunda kalıyoruz şu an.
Oldu.
Çünkü çocuk seni çağırıyormuş içeriden.
Ben teşekkür ederim. Ay.
<laughs> Çocuk ağlamaya başlamış.
Aa. <chuckles> Oldu.
<laughs> Teşekkür ederiz ama bize verdiğin bilgilerden
Tamam oldu. Çok teşekkürler sana.
Ben teşekkür ediyorum.
dolayı.
İyi yayınlar diliyorum.
Başka sorularımız olursa arkadaşlar yazar. Onu da bir sana sorarız. Cevabını alırız senden, olur mu?
Tabii ki. Tabii ki her zaman. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Ufaklı da Maya'yı da bizim için öp.
Maya da bizim için öp.
Tabii ki.
Birazdan biz de gelip öpelim. Biz her yayından sonra
<chuckles>
Evet.
ederim diyorsunuz.
Görüşmek üzere.